Hayırlı uğurlu olsun yirminci yılınız BES'in.
Evet.
Ee, isterseniz biraz fotoğrafı, çerçeveyi bize bir çizin ki üzerine sohbet edelim. Oradan başlayalım. Ne kadar bir fon büyüklüğüne geldi, e, ne kadar bir katılımcı var. Sonra hem değişiklikler, hem yenilikler, hem beklentiler, hem iki bin yirmi dördü de biraz konuşmuş oluruz bu vesileyle. Buyurun.
Evet, bahsettiğiniz gibi bu yıl yirminci yılı. Çok önemli bir yıl. iki bin üç yılında başlayan sistem yirminci yılını doldurdu. E, tabii bu süreç zarfında özellikle son yıllarda hızlı bir e, katılımcı sayısı artışı gözlemliyoruz. Belki ilk olarak onun altını çizmek lazım. E, on yedi milyonu geçen bir katılımcı sayısına ulaştı bireysel emeklilik sistemi. Düzenli olarak geleceklerine dair birikim yapmak isteyen katılımcıların tercihi yaklaşık on sekiz milyona geldi. Bunun yarısından bir miktar fazlası otomatik katılım kapsamındaki altıncı yılını doldurdu o sistemde. Diğerleri de gönüllü BES olarak yirmi yıldır yatırım yapıyorlar. Dolayısıyla yarın da bahsettiğiniz gibi bu kapsamda bir organizasyonda tertiplendi. E, bu sene ciddi bir artış da yaşadık bireysel emeklilik katılımcı sayısında. bir nokta yedi milyon gibi çok önemli bir yeni katılımcı, e, net katılım sayısı artışı oldu ki yaklaşık yüzde on bir civarında bir artışa bu tekabül ediyor.
Geçen yılla mukayese ettim.
Evet, çok ciddi bir artış bu. Bunun da gene yarısından biraz fazlası otomatik katılım sisteminde işverenleri vasıtasıyla sisteme giren çalışanlar, diğeri de gene gönüllü BES sistemindeki yeni girişler ki bunun da yaklaşık yarısı da çocuğa yönelik bireysel emeklilik ürünüyle oldu. O da evet, o da yaklaşık iki buçuk yılını doldurmak üzere çocuklara yönelik bireysel emeklilik sisteminin önünün açılması.
Orada da ciddi bir ivme kazandınız galiba, değil mi Murat Bey?
E, bu da bugünlerde bir milyon katılımcıya ulaştı. bir milyon çocuk ve genç e, aileleri vasıtasıyla birikim yapmaya başladılar. Bu da çok önemli bir rakam.
Fon, fon ne kadar orada?
Fonda da ciddi bir artış oldu. E, hatırlarsanız yaz aylarında sizle bir yayın yapmıştık.
Evet.
E, o zaman yedi yüz elli bin çocuk beş milyar fon oldu demiştim size. E, an itibariyle bu fon beş milyardan on bir milyar liraya ulaştı. Çok önemli bir artış yaklaşık beş buçuk altı ayda.
Ciddi bir artış.
E, çocuk ve genç sayısı da bir milyona geldi. An itibariyle bir milyon katılımcı oldu bu sistemde. Dolayısıyla son iki üç yıldaki artışın bir önemli sebebi de sisteme bu çocuk ve gençlerin de girmesi.